Kimden vergiyi alacağınız bir siyasi tercih konusudur. Şimdi özellikle en son bu vergi paketi ve Erdoğan'ın vetolarına bakıyorum. Erdoğan'ın tercihleri çok açık. Erdoğan zenginden yana, yandaştan yana ve ekonomik kazançlarının nereden geldiği belli olmayan kesimlerden yana. Peki kimlerden yana değil? Emekliden yana değil, işçiden yana değil, halktan yana değil ve dar gelirliden yana değil. Vergiyi dar gelirliden alıyor, halktan alıyor ama imkanları kime veriyor? Yandaşlara, zenginlere ve veya beşliğe veriyor. Bu paradoksu neyle çözüyorlar biliyor musunuz? Din istismarı ve milliyetçilik istismarıyla çözmeye çalışıyorlar. Bugüne kadar da epeyce bu konuda mesafe kat ettiler. Ama buradan sonra bu çalışır mı? Bu konuda çok ciddi şüphelerim var. Eğer bu tek adam rejiminde Erdoğan o koltukta kaldığı sürece kimi getirdiğinizin hiç önemi yok. Ekonomi hamleleriyle ekonomimizin düzelmesine imkan ve ihtimal yok. Bir ülkede hukuk yoksa, bir ülkede adalet yoksa, bir ülke kurumları göçertilmişse, göçertilmeye devam ediyorsa ve nitelikli nüfusunu her geçen gün yurt dışına doğru kaybediyor ve başka coğrafyalardan niteliksiz insanları transfer ediyorsa o ülkede ekonominin düzelmesine gerçekten imkan ve ihtimal yoktur. Şimdi gelir kaynakları, bugün Türkiye'nin ekonomisi iflas durumda. Gelir kaynaklarını arttırabilmek için akla ne geliyor? Daha fazla vergi almak. Cumhuriyetin değerlerini haraç mesat satmak, bir de batıdan kapı kapı dilenerek borç para almak. Kumara devam edebilmek için, ekonomiyi döndürebilmek için, yani var mı yapısal reformlar? Yok. Sadece ekonomiyi döndürebilmek için paraya ihtiyaç var. İşte bu satarak, daha fazla vergi toplayarak, halkın sırtına binerek bir şekilde Türkiye'de soygun ekonomisi var. Peki bu soygunun sorumlusu kim? Siyasi iktidar. Tarihte, geçmişte Avrupa'da derebeyler böyle yapıyordu biliyor musunuz? Toprağa bağımlı köylünün sırtına binerek, daha fazla vergi vererek onları soyuyordu. Bugün Türkiye gerçekten bu durumda.